Herkese merhaba gençler. Bugün bu videoyu zamanında atmaya çalışacağım. Günü gününe artık yetiştirmeye çalışacağım. Biliyorum birkaç gündür elektriklerim yoktu, internetim yoktu, gecikti mecikti. Bugün bu ikinci videom olacak. Bunu biraz geç saatte atabilirim ama günü güne yetiştirmeye çalışacağım. Bugün gençler karın yapacağız. Mükemmel bir antrenmanım var. Canavar gibi bir antrenmanım var. Karın yapacağız. Genel bir karın olacak. Hemen hemen tüm bölgeleri kapsayan genel bir karın olacak. Altı, üstü, yanı, sağı, solu, dengeyi, mengeyi halledeceğiz gençler. Düşündüm. Acayip bir antrenman yapacağız gençler. Bunun için öncelikle bir adet küçük bir kırlent almam lazım. Gençler üç tane hareketimiz var. Mis gibi üç tane hareket. üç, üç, üç tane hareket var. Bunları yapacağız. Karın patlayacak. Alev alacak. İlk hareket. İlk hareket gençler. Bak şimdi bak. Ayakları böyle kaldırdım. Tamam mı? Ayağımı aldım. Ayağımı aldım kırlenti. Kalkacağım. Kırlenti alacağım. Kalkacağım. Kırlenti koyacağım. Şu şekil bak. Şu şekil tutuyorum, kaldırıyorum. Bunu gençler kırlenti oraya, ay, kırlenti oraya on kere koyacağım. Alacağım, koyacağım. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Uh. Tahmin ettiğimden zor oldu. Bunu on tane yapacağız. Her set on tane gerçekten iyi. Çok fazla dinlenmeyeceğiz. Müthiş bir antrenman olacak. Başlıyorum. Koydum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, uh, yedi, sekiz, dokuz, on. Oh. Lan gençler böyle abanıyorum abanıyorum ama artık yirmi gündür antrenman yapıyorsunuz. Zorlamak lazım. Ben kendimi zorluyorum burada, birazcık ıkınıyor olabilirim ama siz de ıkınacaksınız. on tane yapın. Çıkmıyorsa çıktığı kadar yapın. Ben burada ıkınıyorsam siz de ıkınacaksınız. Hepimiz ıkınacağız. Bu iş böyle. Şimdi üçüncü set. Yattım. Kırlenti koydum. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı, yedi, sekiz, dokuz, ay, oh, on, oh, ah. üç set yaptık gençler. üç seti bitirdik. Bir setimiz kaldı. Hemen, hemen gençler. Bitirdik üç seti. Çok dinlenmeden alıyoruz. Bunu böyle başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, anam durmadı. dokuz, son, on, ah, ah, ay, au, anam, ah, ah. Hmm. Vallahi bu kadar zor beklemiyordum ben. Bunu üç tane dört tane yapınca çıkıyordu bu. Yapabiliriz gibi gelmişti bana daha çok. Ama çok güzel, çok güzel. Zor hareketlere geçelim, kendimizi zorlayalım. Artık bu işin ehli olduk, profesyoneli olduk biz. Ölüm gibi bir şey oldu ama ama kimse ölmedi. Aşk ateşi yanar, yanar söner mi? Gönül yarası bir gün. Gençler, ikinci hareket çok kolay bir hareket. Yine muhteşem kırlentimi alıyorum, böyle koydum. Şöyle dik duracak bir şey. Şu, aşağı yukarı bu kadar yükseklikte bir şey olsa yeter. Kırlente gerek yok. Mecbur değil. Ayaklarımı alıyorum buradan. Bir sağ bir sola geçireceğim. bir, iki, bu. yirmi tane. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Aynen böyle. Bu hareket çok daha kolay. Az önceki dehşet bir şeydi. Acayip bir şeydi ya o. Vallahi öldük. Hemen ikinci sete geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Biraz dinlendikten sonra başlıyoruz. bir, iki, totom yamuk olmuş. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi. Bir şey değil mi? Bu kolay dedim, bu da acıttı ya. Az dinlenince böyle güzel oluyor gençler. Şimdi başlayalım. Yeter bu kadar mola. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bitti. Ah, ikinci hareketi de bitirdik gençler. Son bir tane hareket kaldı. Bu hareket daha da kolay. Daha da kolay ama acıyacak, karnımız acıyacak. Ben bunu hissediyorum şimdiden. Çok iyi çalışıyoruz çünkü. Dehşet iyi çalışıyoruz. Bu arada iftara aşağı yukarı on dakika falan var. İçeriden bir yemek kokusu geliyor. Mükemmel bir yemek yaptım. Bulgur tavuk. Mükemmel. İnanın oruçluyken canım haşlanmış yumurta bile çekiyor. Vallahi çekiyor. Öyle acıkıyorum. Şimdi gençler son hareket, crunch hareketi var ya şu. Mekik yaptığımız şöyle. Onu dengede yapacağız ama on tane yapacağız. Öyle düşün. Az olacak ama öz olacak. Tamam mı? Onu gösteriyorum şimdi hareketi. Ayaklar havada. Uf, ulan oğlum. Uh. Hı. On. Böyle değişik bir hareket. Dengeli durmaya çalışıyorsun. Aynı anda hareketi de yapıyorsun. Hem dizleri hem kolları böyle biraz öne, biraz dizleri çekiyor. Dizleri daha çok çekiyoruz galiba. Yaparken öyle hissettim. Bu. İşin muhabbeti dengeli duruyorken hareketi yapabilmek. Anlaştık mı? Çok güzel. Hemen ikinci sete geçiyorum. Dengeye geliyorum. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Crunch'ımsı. Hafif crunch. Üçüncü sete geçiyoruz. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, hop hop hop, dokuz, hop, on. Hop, tamam. Ah. Yüzde yüze çektim kendimi yukarıya. Son, son bir setimiz kaldı. Bunu da yapıyoruz. Antrenmanı bitiriyoruz. Yapalım. Aldım pozisyona başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Mükemmel, canavar gibi bir antrenman yaptık. Karnım ağrıyor. Son iki yaptığımız karın antrenmanı, omuz antrenmanı. Bunlar arkadaşlar, gençler harbiden beni çok tatmin eden antrenmanlar. Ben bunları yalandan söylemiyorum. Bunlar beni gerçekten tatmin eden antrenmanlar. Ben bunları normal bir zamanda da spor salonunda yapabilirim. Gençler, antrenman bitti. İftarda kalmış şurada on on beş dakika. on beş yoktur. beş on dakika vardır. Göremiyorum saati. beş on dakika anca var. Balkon konuşmamı yapıyorum. Kendimi de fazla bekletmiyorum. Bu kadar gençler. Kendinize iyi bakın. Bakmayın, balkon konuşmamı yapacağım çünkü. Sevgili gençler, bir antrenmanın daha sonuna geldik. Geldik yine geldik. Sonu gelmedi. Biraz ızdırap dolu bir antrenman oldu ama antrenmanı yaptık, bitirdik, kendimize geldik. Bir duş, cin gibiyim sonra var ya. Yemek. Gelme keyfime sonra. Gelme keyfime. Gençler, antrenmanlar zorluyor olabilir. Ama dediğim gibi bugün çektiğin acı yarın hissettiğin kuvvet olacak. Bu iş böyle. Emeksiz yemek olmuyor. Gerçekten de öyle. Emeksiz yemek hiçbir yerde olmuyor. Ve insanlar düşünüyor ki, bilmiyorum, bir şey düşünmüyor. <laughs> İnsanlar düşünüyor ki bu iş üç ayda olur, dört ayda olur, hayvan gibi kaslı olur, fit olur. Bu işler gerçekten zor. Biz evde burada yirmi gündür, on sekiz gündür sadece fit olmaya çalışıyoruz ve otuz günde alabileceğimiz verimin maksimumunu almaya çalışıyoruz. Ben size çok fazla şey vaat etmiyorum zaten. Evde fit bir görünüme sahip olabilirsiniz. Bunu söylüyorum. Ve bunu da yapacağız gençler. Biz bu teminatı verdik. Burada otuz gün beraber antrenman yapacağız. yirmi sekiz gün antrenman yapacağız beraber. Kaldı on günümüz zaten. Canavar gibi olacağız. Bak ben burada kendim yapıyorum. Ya biz kullanmadığımız ürünü satmayız kardeşim. Ben ürünümün, hareketimin arkasındayım. Ben burada kendim yapıyorum. otuz günün sonunda, Ramazan'ın sonunda o fotoğrafları böyle tak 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 sıralayacağım. Göreceğiz. Göreceğiz. Bu kadar. Gençler kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Göte mukayyet. Tüm e, bölgeyi acayip bir hareket. Hareket değil, antrenman. Antrenman. Şimdi niye kırlent almam lazım? Yamuk duruyor lan burası. Niye kırlent almam lazım gençler? Kırlenti ayaklarıma koyacağım. Bunu buradan alacağım. Böyle durup almayacağım. İşte kırlentle çalışacağım. Yani niye bu anlatıyorsam? Kırlent, ulan ayaklarım çıkıyor mu? Kırlenti görebiliyor musunuz ya? Ama kırlent. Kim bunu kırlent ismini koydu acaba? Oh. Ah. Ölüm gibi bir şey oldu ama ama ama. Kimse ölmedi. Uh, kalkamıyorum lan. Böyle aşk ateşi yanar, yanar söner mi? Son setler iyi, iyi vuruyor. Bitti. İkinci hareketi de bitirdik. Uh. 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 Kır. Ya da anç. Bu kadar. Anç, Jean-Paul, Mert. Fransızcamı da sorgulamayın. Televizyon, petit beurre. Üçüncü sete geçiyoruz. Ezan mı okunuyor? Bir. Hop, olmadı. Beni çok tatmin eden antrenman. Gerçekten beni tatmin Gerçekten beni tatmin eden... Niye konuşamıyorum? Çok acıktım, çok susadım. Vallahi konuşamıyorum.